Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiklal TV Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
ÇİN'İN NÜKLEER DENİZALTISI BATTI. Çin'de bir nükleer denizaltısının batması sonucu 55 asker öldü. Denizaltı Amerikan ve İngiliz gemileri için hazırlanan bir tuzakta sıkıştı ve oksijen tükendi. İngiliz merkezli The Times gazetesi sızdırılan İngiliz istihbarat raporlarına dayanarak Amerikan ve İngiliz gemileri için hazırlanan bir tuzakta yakalanan bir nükleer denizaltısının batması sonucu 55 Çin askerinin öldüğünü bildirdi. Bilgilere göre olay Sarı Deniz'de meydana geldi ve Çin rapora göre denizaltının kaybını reddetti. Ancak İngiliz istihbarat raporu PLA denizaltısı 093 417 olarak tanımladı ve 21 Ağustos'ta mürettebatı zehirleyen ciddi bir arıza yaşandığını belirtti. Rapor, kaptanın ve 21 subayın da öldüğünü belirtti. Raporda denizaltının kendi kuvvetleri tarafından yerleştirilen deniz tabanı savunmalarına takıldıktan sonra Şangay'ın kuzeyi olan Shandong eyaleti yakınlarında oksijen tükettiği söylendi. İngiliz istihbarat yetkilileri anladığımıza göre denizaltının sistemindeki bir arıza nedeniyle oluşan oksijen eksikliği nedeniyle ölüm yaşandı ifadelerini kullandı. Çin'in toplamda 6 TP-093 saldırı denizaltısı bulunuyor. 6.096 ton deplasmanlı ve bunlar nükleer torpidolarla donatılmış durumda. Önceki modellere göre daha sessiz olması için tasarlanan nükleer denizaltılar The Times raporunda belirtildiği üzere son 15 yılda aktif olarak faaliyet gösteriyor. ABD'den Çin'e uyuşturucu yaptırımı. ABD hükümeti uyuşturucu madde fentanilin ticaretini yaptıkları gerekçesiyle Çinli kuruluş ve kişilere karşı yaptırım başlatırken aleyhlerine hazırlanan iddianameleri kamuoyuyla paylaştı. ABD Adalet Bakanlığı'ndan yetkililer gazetecilere dün yaptığı açıklamada "Bugün ABD hükümeti adına bir mesaj iletmek için buradayız. Amerikalı insanları fentanille zehirlemekten kimin sorumlu olduğunu biliyoruz" dedi. Uyuşturucu madde fentanilin ölümcül bağımlılık yaratan uyuşturucuların da ham maddesi olarak kullanılıyor. Reuters'te yer alan bilgiye göre ABD Adalet Bakanı bitiş noktası Amerikalıların hayatını kaybetmesine çıkan bu küresel fentanil zinciri çoğunlukla kimyasal üreticisi şirketlerle başlıyor dedi.
Adalet Bakanlığı 8 Çinli şirket ve 12 çalışanı aleyhine hazırlanan iddianameleri de kamuoyuyla paylaştı. İddianamelerde kimyasal üreticisi şirketlerin yakalanmamak için sahte etiketler ve başka yöntemlerle fentanil yapımında kullanılan kimyasal ürünleri ABD'ye gönderdikleri kimyasalların bir kısmının da Meksika'nın en güçlü uyuşturucu karteli olarak nitelendirilen Sinaloa gönderildiği belirtildi. ABD Ticaret Bakanlığı Çin merkezli büyük bir şebekede dahil olmak üzere yasa dışı uyuşturucu maddelerinin uluslararası yaygınlaşmasıyla ilişkin 28 kişi ve kuruma yaptırım uygulandığını açıkladı. Ticaret Bakanlığı Çin merkezli şebekeyi fentanil, metamfetamin ve midva maddelerinin üretimi ve dağıtımından sorumlu olmakla suçlandı. Çin'in Washington Büyükelçiliği Sözcüsü Liu Pengyu, Çin'in dün atılan adımı şiddetle kınadığını ve bu Çin hükümetinin uyuşturucu karşıtı sert bir tutuma sahip olduğunu söyledi. Ve Çin hükümetinin uyuşturucu karşıtı sert bir tutuma sahip olduğunu iddia ederek Çin'e aklamaya çalıştı. CIA, Çin'in yapay zeka programları endişe verici. ABD merkezli istihbarat teşkilatı CIA'dan üst düzey bir yetkili, Çin yapay zeka programlarının ABD ulusal güvenliğine karşı oluşturabileceği potansiyel tehdit konusunda uyarıda bulunurken, CIA'nın aynı zamanda teknolojiyi ABD'ye faydalı olacak şekilde yaymaya çalıştığını belirtti. ABD merkezli Fox News ağına göre CIA yapay zeka direktörü, CIA, Çin yapay zeka programlarını endişeyle izliyor. Pekin bu alanda her yönden korkunç bir şekilde büyüyor ve gelişiyor dedi. Bu endişe diğer ABD federal kurumlarının endişelerini de yansıtıyor. İç Güvenlik Bakanlığı bir değerlendirmesinde erişilebilir yapay zeka araçlarının yaygınlaşması muhtemelen düşmanlarımızın teknolojilerini geliştirecektir ifadelerine yer verildi. Bakanlığın değerlendirmesinde ABD ve özgürlüğe olan güveni baltalamaya çalışan devletlerin daha inandırıcı dezenformasyon kampanyaları yaratmak için yapay zekayı kullandığı iddia edilmişti. CIA direktörü bu güçlü teknolojinin kullanıcıların büyük miktarda veriyi görüntülemesine ve yapay zeka olmadan mümkün olmayacak eğitimleri tespit etmesine olanak sağlaması da dahil olmak üzere ABD için potansiyel olumlu yönlere de sahip olduğunu dile getirdi. Haziran ayında ABD Başkanı Joe Biden, yapay zekanın ulusal güvenliğe ve ekonomiye yönelik risklerinin de ele alınması gerektiği yönünde çağrıda bulunmuştu. Bazı hükümetler Microsoft destekli OpenAI sohbet robotu ChatGPT'nin piyasaya sürülmesinin ardından yatırımı ve popülaritesi artan yeni gelişen teknolojilerin risklerinin nasıl azaltılabileceğini araştırıyor.
Efendim, bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.